Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde moment veya diğer bir adıyla tork konusunu işleyeceğiz. Hemen dersimize başlayalım. Kuvvetin bir eksene göre dönme etkisidir bu moment veya diğer bir deyişle kuvvetin döndürücü etkisine moment diyoruz biz. Momentin büyüklüğü, ki buna ne diyorduk? Kuvvetin döndürücü etkisinin büyüklüğü kuvvet ile kuvvetin dönme eksenine olan dik uzaklığının, dik uzaklığının dik olması çok önemli, çarpımına eşittir. Buraya bakalım hemen. Burada bir yapı var. Çubuk diyelim, şu siyah çubuk ve burada da bir dönme ekseni var. Biz buradan bir kuvvet uyguluyoruz. F kuvveti. Bu çubuğu şu şekilde döndürmek için. İşte bu uyguladığımız kuvvet. Dikkat edin. Bu kuvvet eksenine nasıldır? Diktir. Buranın dik olması çok önemli. Ve aradaki mesafe ne? O dönme ekseni olan mesafe ne? D kadar. Bakın buradaki dönme ekseni ne? Bu F'in bu dönme ekseni olan dik uzaklığıdır. Buradaki D'de. O zaman momenti nasıl buluyoruz? Kuvvet yani F çarpı dik uzaklık D. Moment eşittir F çarpı D. Diğer adıyla tork. F kuvvettir. Birimi Newton'dur. D dediğimiz şey dik uzaklık, birimi metredir. Momentin birimi o zaman Newton çarpı metredir. Moment yani tork vektörel bir büyüklüktür. Bunların bu M'nin üzerinde ok olmasının nedeni odur. Eğer bir ifadenin üzerinde ok varsa o vektörel bir büyüklüktür. Moment vektörü kuvvetin bulunduğu düzleme diktir. Burası önemli. Doğrultusu dönme noktasından geçen kuvvetin momenti sıfırdır. Belki de bu dersin en önemli cümlelerinden birisi bu. Tekrar ediyorum. Doğrultusu dönme noktasından geçen kuvvetin momenti sıfırdır. Örneğimize bakalım. Burada siyah bir çubuk görüyorsunuz değil mi? Siyah bir çubuk ve şu orta kısımda dönme noktası. Eğer ben buna şöyle bir mavi F iki kuvveti veya kırmızı bir F bir kuvveti uygularsam acaba ne olur? Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bu F ikinin doğrultusu nedir? Nokta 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 şeklinde arkasına yaparsanız bakın tam dönme noktasından geçiyor. O zaman bu F ikinin döndürmeye bir etkisi yoktur. Moment neydi? Dönme ile alakalı bir şey. Ama bu kuvvet döndürmeye bir etki yapmadığı için benim için değeri sıfır. Yani momenti sıfır olmuş oluyor bu F ikinin. M iki yazarsanız direkt sıfır yazacaksınız. F bire bakalım. Bu da nereden geçiyor? Uzantısı yine bakın bunun da dönme noktasından geçiyor. O zaman F bir için de moment sıfırdır. F üç kuvveti mesela bu şekilde uygulanıyor olsun. Bunun da doğrultusuna bakıyorum. Dönme noktasından geçiyor. Yani bu çubuğu bu döndürmeye etki etmiyor. E bu çubuğu döndürmeye etki etmiyorsa, dönme noktasından geçiyorsa bunun momenti de sıfırdır. Yani bunlar döndürücü etki yapmazlar. Döndürücü etki yapmayanları biz işlemlere almayız. Çünkü bunların momenti, tekrar ediyorum, sıfırdır.
Elimizde bir çubuk var. Her zaman bu kuvveti bize dik vermez. O zaman ne yapacağız? Örneğimize bakalım. Çubuğumuz var. Şu mavi şekilde gördüğünüz. Dönme noktamız bakın burada O noktası. Ve bize bir F kuvveti uygulanmış. Ancak bu F kuvveti demin nasıldı mesela? Demin F kuvvetimiz şu şekildeydi ve burası dikti. O zaman buna biz F çarpı D diyerek momenti hesaplayabiliyorduk. Fakat burada nasıl arada bir alfa açısı var. Ama bize ne lazım? Bize şu lazım. Bize bu F Y, F X şeklinde, o yüzden bunu ayırmamız lazım ve bize şu F Y bileşeni lazım. Bunu nasıl yapacağız? Eğer bize kuvvet çubuğun doğrultusu ile alfa açısı yapacak şekilde uygulanmış verilirse biz bu momenti nasıl hesaplarız? İki yolu var. Birinci yol ki en çok tercih edilen yol, benim ben de en çok bu yolu tercih ediyorum. Burada F'i nasıl, ne yapacağız burada F'i? Yatay ve düşey bileşenine ayıracağız. Birisi F Y, birisi F X. Peki F Y ile F X'i nasıl bulacağız buradan? Hani buralara F sin alfa yazmışım, F cos alfa yazmışım. Acaba bunlar nasıl oldu? Çok basit. Şurada bir şey yapalım. Şu kırmızıyı düşünün şu an. Bu alfa açısı için sinüs nedir? Sinüs daima karşıydı. Sinirleniyordu size, hatırladın. Size sinirlenen birisi karşınızdadır. Sinüs karşı bölü hipotenüs. Yani siz şuradaki, şuradaki kuvveti bulmak isterseniz, F Y'yi bulmak isterseniz buradaki kırmızı F'i sinüs alfa ile çarpacaksınız. O zaman bu yeşil vektörü elde etmiş olursunuz. Yani F Y'yi elde etmiş olursunuz. F Y'yi elde etmek için bu F'inizi atıyorum bu işte otuz Newton'sa burası da otuz yedi derece ise gelip burada sinüs otuz yedi ile çarpacaksınız ve onu F Y olarak yazacaksınız. Bu bileşen ne peki? Bu bileşen kosinüs. Alfa'nın hemen yakını kim? Komşusu kim? Komşu kosinüs. Komşu ko. Oradan aklında tut. O zaman F X'imiz bizim ne oluyor? F X'i bulmak istersek F çarpı kosinüs alfa. Ancak benim için F X bir işime yarıyor mu benim peki? Buldum ama işime yarıyor mu? Hayır. Neden? Dikkat edin. F X şu mavinin uzantısına bakın. Nereden geçiyor mavinin uzantısı? Dönme noktasından geçiyor. Dönme noktasından uzantısı geçerse neydi bunun momenti? Sıfırdı. O yüzden aslında bununla çok bir işimiz yok. Bizim amacımız şu F Y, yani şu dik bileşeni bulmak. Buraya uygulayacağımız dik bileşeni bulmak önemli. Bize çubuğun doğrultusu ile dik olan lazım. Neden? Çünkü F X döndürmeye etki yapıyor mu? Şu F X. Çubuğun dönme noktası burası. Sen bunu buradan çek bakalım. Çek, buradan böyle çekiyorsun. Bir kuvvet uyguluyorsun. Bu çubuk döner mi? Tabii ki de dönmez. Çünkü dönme noktasından geçiyor o F X. O zaman bu döndürmeye etki yapmadığı için biz bunu almıyoruz. Neden döndürmeye etki yapmıyor? Çünkü dönme ekseninden geçiyor uzantısı. Peki F Y döndürmeye etki yapıyor mu? Tabii ki de yapıyor. Siz F'yi uygularsanız bu çubuk bu şekilde, yani bu şekilde döner. Şöyle bir dönüş yapacak çubuk.
O zaman döndürmeye etki yaptığı için ben F Y'yi alacağım. Neden döndürme etki yapıyor? Çünkü bir de dik bileşen. Dik bileşen olduğu için alıyorum. O zaman M dediğimiz moment ne oluyor bu yapıda? F Y, F Y çarpı D. Aradaki mesafede D'dir. F Y'yi ben ne buldum? F çarpı sinüs alfa yazdık. F Y'yi bulmak için ne yapıyoruz? F Y eşittir F çarpı sinüs alfa. E bir de çarpı neyimiz var moment için? D'miz var. O zaman bizim momentimiz ne oluyor? Burayı tabii ki o zaman şöyle yapmayalım. Buraya direkt moment yapalım. Moment eşittir F sinüs alfa çarpı D oluyor. F X tekrar ediyorum dönme ekseninden geçtiği için dönmeye etkisi olmaz. F X için moment sıfırdır. İkinci yol ne? Bunu çok tercih etmiyorum ama yine de göstereyim. Dönme noktasından kuvvet doğrultusuna dikme iniyorsun. Mesela bu kuvvetin arka tarafa doğru doğrultusunu aldığınız zaman nedir uzantısı? Bu şekildedir değil mi? İşte bizim dönme eksenimizden buraya doğru bir dik indiriyoruz. İndirdiğim şu dik. Dönme mesafesinden bu dönme noktasından o kuvvet doğrultusuna olan uzaklığa D üssü diyoruz. Ve bu D üssü de şöyle hesaplayabiliriz. Buradan sinüs alfayı alsak. Neden sinüs alıyorum? Çünkü yine karşı. Sinüs alfa eşittir D üssü karşı bölü D üssü bölü karşı bölü hipotenüs. Hipotenüs ne? D. O zaman buradan ne geliyor D üssü içler dışlar yaptığınız zaman? D üssü eşittir sinüs alfa çarpı D geliyor. O zaman ben neyi buluyorum D üssünü? Sinüs alfa çarpı D buluyorum şu sarı üçgen için. E o zaman moment neydi? F çarpı F'imiz bu. Bu sefer D üssü buna dik bakın. Burada F ile D birbirine dik olmuş oluyor. Şuraları biraz daha silersek hatta. Şuraları biraz daha silersek evet şöyle yapabiliriz. Burada şu D üssü ile şu F birbirine dik. O yüzden moment bu sefer F çarpı D üssü oluyor. E, o zaman ben D üssü yerine ne bulmuşum D üssünü? D çarpı sinüs alfa bulmuştum. Buradan da yapabilirsiniz. Ancak benim önerim ilk yol. Hemen bununla ilgili bir örnek çözmeye çalışalım. Çubuk, bize bu siyah çubuk verilmiş. O noktası etrafında dönebiliyormuş. O noktası da burada. A B C'ye şu A, B, C noktalarına F, iki F ve iki F kuvvetleri uygulanmış. O zaman O'ya göre veya sıfır noktasına göre bu momentleri bize bulun diyor ve sıralayın diyor. Aralarındaki ilişki nedir? M A, M B, M C'yi arasındaki ilişki nedir? İlk bakacağımız şey şu. Moment var mı yok mu? Önce ona bakacağız. Peki moment var mı yok mu? Nasıl anlıyordum? Şu kuvvetlerin uzantısı dönme noktasından geçiyorsa moment sıfırdır. Hemen kırmızıya bakıyorum. Kırmızının uzantısı nereden geçiyor? Çok yazık. Dönme noktasından geçiyor. Sen bizimle değilsin arkadaşım. M A direkt sıfır yazabilirim. Dönme noktasından geçtiği için bunun dönmeye bir etkisi yoktur. Dönmeye bir etkisi yoksa momenti sıfırdır. B'ye bakalım. B için uzantısı nasıl geliyor? Uzantısı dönme noktasına falan geçmiyor. Ve geldiği nokta bakın burası dik. O zaman yazalım. Şu genel bir formülümüzü yazalım buraya. Moment eşittir F çarpı D. M B için şimdi bunu yazalım. M B Hatta o da maviydi. Onu maviyle yapalım. M B eşittir. F'imiz ne? F. Peki burada asıl nokta D. D'yi ne alacağız? Her bir arası mesela D mesafe olsun. Her birinin arası D mesafe olsun ve eşit olsun buradakiler. Buradaki yapı. Şurada bir birim, bir birim de burada. Aslında iki birim oluyor. Neden? Çünkü bu F uzantısını aldığınız zaman bu dönme ekseniyle arasındaki mesafe nedir? Bakın iki birimdir. O zaman benim D'yi iki D almam gerekiyor ve burayı iki F D olarak bulmuş oluyorum. Peki M C'yi nasıl hesaplayacağım? M C'ye bakalım, dönme noktasından geçiyor mu? Hayır, geçmiyor. O zaman ne yapıyorum hemen? iki F çarpı D'yi ne alacağım? Bu aradaki dik mesafe. Bakın uzantısıyla dönme ekseni arasındaki mesafe kaç birim? bir, iki birim. O zaman burada da iki D ile çarpacağım, bunu dört F D olacak. E o zaman sıralarsak M C büyüktür, M B büyüktür, M A olmuş oluyor. Bileşke moment. Bileşke moment nedir? Bir düzeneye iki veya daha fazla kuvvet uygulanırsa bu bileşke moment kavramı ortaya çıkıyor. Tanımı ne? Bir cisme etki eden kuvvetlerin momentleri toplamıdır bu bileşke moment. Vektörlerin yönü çok önemlidir. Peki bileşke moment ne işe yarıyor? Bir düzeneğin dönüp dönmediğini, dönüyor ise dönme yönünü ve momentinin büyüklüğünü bulmaya yarıyor bu bileşke momenti. Peki bu bileşke momenti işlemini nasıl yapacağız? Önce her bir kuvvetin döndürme yönünü tespit edeceğiz. Burası çok önemli. İkinci olaraksa her bir kuvvet için moment hesabı yapacağız. En sonunda ise toplayacağız. Bir tane örnek yapalım. Uygulama. Rakamsız. Burada bizim bir çubuğumuz var. Bakın görüyorsunuz. Dönme ekseni burada. F bir, F iki ve F üç kuvvetleri buna uygulanmış. Şimdi bize yönleri mesela bu şekilde alabilirim. Bunu kafanızdan siz de alabilirsiniz ama ben mesela bu yönü dönmesini, çubuğun bu yöne dönmesini negatif, aşağı yöne dönmesini de pozitif olarak almış oldum. Önceki dönmeyen yönlerini bulalım. Bu çubuk eğer dönme noktası O noktasıysa F biri uyguladığım zaman, diğerlerini düşünmüyoruz şu an. Sadece F bir uyguladığımızı düşünüyoruz. Çubuk var elimizde. Şuraya doğru F bir uyguluyorum ve buradan dönme, dönebiliyor. Ne olur eğer biz bunu F bir uygularsak ne tarafa doğru döner? Bu bu şekilde döner değil mi? Evet. Peki bu şekilde dönmesi neymiş? Eksiymiş. O zaman biz F birin yönünü şu şekilde eksi alırız. Çünkü bu tarafa doğru dönecek. F iki için düşünelim aynısını. Hiçbir şey yok. Diğer kuvvetler sadece çubuk var. Çubuk var. Dönme noktası burası. F iki ile aşağıya doğru çekiyoruz biz bunu. Şöyle F iki ile aşağı doğru çekiyoruz. Ne olur? Şu şekilde döner. Değil mi? O şekilde dönme ne? Artı. O zaman F ikiye ne yapacağım ben? Şuraya artı yazacağım. F üç de aynı şekilde. F üçe de bakabilirsiniz. O zaman birinci olarak ben döndürme yönlerini bulmuş oldum. Ve bize ne verilmiş? Çubuk her bir şu renk sarı olan D, işte beyaz olan D, her biri D birim olarak bize verilmiş olsun. Moment hesabını yapacağız. Şu dönme noktasına göre moment hesabını yapacağız. Ondan sonra toplayacağız. Toplam moment nedir? Toplam moment eşittir F çarpı D değil miydi? Moment eşittir F çarpı D'ydi. O zaman F'i ne yazacağım? F bir için ne yazacağım? Eksi olduğu için buraya eksi F bir yazacağım. Hayati önem taşıyor şuradaki eksi. Dikkat. Eksi F bir yazdım. Çarpı. Bunun O noktasına olan aradaki mesafe ne? Burası D birim. Burası da D birim. Ne yaptı o zaman? iki D'dir bu aradaki mesafe. Ben de ne yaptım? Bunu buraya geldim yazdım. Daha sonra F ikiye geçtim. F iki nasıldı? Artıydı. O yüzden geldim buraya artı F iki yazdım. Aradaki mesafe ne? O noktasına olan mesafe üç birim. Bakın burası üç D kadardır. bir, iki, üç tane var çünkü. üç D kadar mesafe var çünkü. F üç için e, bunu da artı bulmuştum. Evet, F üçü de artı olarak yazdım. Aradaki mesafe kaç birim? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman beş D yazacağım oraya. Çünkü dönme noktası orası. Eğer dönme noktası şurası olsaydı ben buradan burayı iki D alacaktım. Oralara da dikkat edelim. Şimdi bunu bu şekilde buldum. Yani bizim toplam momentimiz bu şekilde olur. Sonuçta eğer şu toplam momentin işareti pozitif ise çubuk artı yönde döner. Yani hangi yön biz verdiysek o yönde dönecek. Artıyı hangi yöne verdiyseniz o yönde dönecek. Toplam moment işareti eksi çıkarsa çubuk eksi yönde dönecek. Buraya dikkat. Toplam moment sıfır ise, yani siz bu eşitliği yaptınız. Toplam moment sıfır gelirse çubuk dönmez, dengede kalır. Yani eğer sizin toplam momentiniz sıfır ise şunu eksiliği eşitliğin diğer tarafına atarsanız ne olur? F bir çarpı iki D eşittir F iki üç D artı F üç beş D olur. Hiçbir şey yapmadım bakın. Sadece buraya sıfır yazdım. Bunu eşitliğin diğer tarafına attım. Başka hiçbir şey yazmadım. Eğer çubuk dengedeyse biz bunu yazabiliriz. O zaman yıldızımız gelsin. Bileşke moment sıfır ise cisim veya sistem dengededir. Bu durumda cisim veya sistem ya sabit hızla döner ya da hareketsizdir. Bir tane örnek yapalım ve daha da pekiştirelim bu konuyu. Elimize bir sistem verilmiş. Bileşke moment sıfır ise diyor bize. Bileşke moment sıfır ise F X nedir? Şimdi dönme noktası neresi? Şu kısım değil mi? O noktası. Hangisini yapacağız? Öncelikle bir. Size adım adım gidelim. Birinci olarak ne yapacağız? Birinci olarak dönme yönlerini bulmam lazım. Bu yöne eksi dedim, bu yöne artı dedim. Ha, size bunu vermek zorunda değil. Burayı vermese bile siz kafanıza göre iki tane yol belirleyebilirsiniz. Ben bu yöne artı aldım. Siz gidersiniz bu yöne eksi alırsınız. Orası önemli değil. Önemli olan hepsinden doğru vere-, verebilmek. F o zaman O noktasını düşürdüğüm zaman bu çubuğu F ile çekersem ne olur? Çubuk şu şekilde dönecek. O şekilde dönmeyin, dönmek nedir bakın? Artıdır. O zaman Şu F işareti nedir? Artıdır. F X buna nasıl bir etki yapacak? F X'i uyguladığım zaman bu bu tarafa doğru dönecek. Çünkü dönme noktası burası. Size bir çubuk verildi böyle. Siz bunu buradan çekerseniz ne olur? F X ile çekerseniz ne olur? Bu çubuk bu şekilde dönmeye çalışır. O yüzden F X'in döndürmeye yönü nedir? Eksidir. Peki şu yeşil F'in etkisi nasıl olacak? O da bu şekilde döndürecek. O şekilde döndüren kimdi? O da artıydı. O zaman bu da artıdır. Şimdi toplam moment ki o da neymiş? Bileşke moment sıfırmış. Toplam moment dediğimiz burada bileşke moment sıfırmış. Bu eşittir. Ne olacak? F çarpı. Nasıl F artı F? Ama artısını yazmaya gerek yok. O dönme noktasına kadar olan mesafe ne? Bakın bir D, bir D de burada iki D. Artı. Ne yazacağım? Bu F X'i yazacağım. F X. Nasıl F X? Ama eksi F X. O yüzden buraya ne yapacağım? Eksi yapacağım. Kaç mesafe var dönme noktasına? iki, iki D kadar. O zaman iki D'yi de yazdım. Daha sonra artı. Çünkü F artı F yazacağım. Kaç ile çarpacağım bunu? bir, iki, üç birim. Yani üç D kadar mesafe var arada. Dönme noktası olan mesafe üç D yazdım. sıfır eşittir iki F D eksi iki F X D artı üç F D buldum. Şu iki F X'i diğer tarafa atabiliriz. iki F X D eşittir beş F D. O zaman her tarafı iki D'ye bölerseniz, iki D'ye bölerseniz buradan F X eşittir ikiler gider. beş F bölü iki olarak bulmuş olursunuz. Şimdi denge konusuna geçmeyelim. Denge videosunu ve paralel kuvvetler konusunu diğer bir videoda anlatayım. Siz de bu arada biraz dinlenin ve ondan sonra hemen şu sol taraftaki linke tıklayarak o denge ve paralel kuvvetler konusuna da, videosuna da ulaşabilirsiniz. Videoya beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız hala sağ en alt köşedeki gülücüye tıklayarak veya burada görmüş olduğunuz abone ol linkine tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Tekrar ediyorum, denge videosunu izlemeden soru çözmelere başlamayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.